Türkiş Bilal bölüm 127 milyar 942. Aradığı aşk için pasaportunda damgalanmayan sayfa kalmayan Türkiş Bilal nihayet aşkı bulmak için yurda dönmüştü. Acaba Finder'dan tanıştığı köylü güzeli Burcu'yu evlenmek için köyüne götürebilecek miydi?
Nasıl lan? Alo ana. He geldim geldim. Yok yok, rahat rahat konuşabilirsin. Bu sefer yurt dışında değilim. Memleketimizin bir köyünden buldum yeni gelinini. Evet. Ne mi ismi köyün? Tiyatrocular Köyü. Hayır anacığım, Miyoplar Köyü değil. Kız net olarak gördü ve istedi beni. Ayrıca sen bu şakayı daha önce yaptın ya. Kendini tekrar etme lütfen, kapat. Ay kısır kısır şakalar yapıyorsun ya anne. Ulan bu nasıl köy? Kimse yok ya. Bu ne lan? Yaprak kıpırdamıyor, rüzgar sesi var. Hayırdır inşallah. Fiyu mu?
Hoş gelmişsin Bilal'im.
Burcu!
Umarım beğenmiş olasın bizim elleri.
Beğenmez miyim sizin elleri Burcu? Maşallah, maşallah, maşallah kız. Finder'da göründüğünden daha iriymişsin. Tabii bana göre. <laughs> Ellerini tutunca çekirdek kabuğu taşıyan karınca gibi oldum böyle. <laughs>
Yaman olur bizim oraların kadını.
He?
İridir elleri gibi düşleri de.
Ne?
Bir türkü tutturur da arda boyuna uzanıp hey der. Alacadan bu yana boynu bükük gelen Berkay emmiye bakarak. Sen de mi ekininin derdine düştün? Eğme başını, dik tut. Elbet geçer bu kara kış. Sonra birlik olup toplarız ekinleri. Ve sonra öyle büyür. Tam da o zaman büyür bizim ellerimiz.
Yani muhakkak öyledir tabii de senin bu sitemin kime ben anlamadım.
Türkçem biraz bozuk da herhalde o yüzden anlamadın Zar.
Zar mı? Zar dışında bayağı Nişantaşı şivesi bu. Ama neyse. Demek sen köyü seviyorsun ha? Bizim köye bayılacaksın o zaman. Hadi gidelim. Bizim köyde tuvaletler bile dışarıda. Hardcore köyü yani.
Dur hele Bilal. Bizim köyün adetidir.
Neymiş o?
Babamdan helallik almadan mı gitmektir niyetin?
Yine bulduk babayı ya. Nerede baban? Sizin köyün senkronu mu bozuk ya? Hayır, at sesi geliyor, at yok.
Kara kızın nallarının sesi bu. Babamın gelişini muştuluyor.
Muştuluyor mu?
Karagöz, Karagöz sakin ol hele.
Burcu, baban köyün delisi mi? Görünmeyen bir ata biniyor.
Şu atı bağlayayım da geleyim evlat. Sakin ol Karagöz, sakin ol.
Yalnız kafasını öbür tarafa bağlamıştınız. Yani o öptüğünüz yer kafası değildi. <laughs> Bilgilendireyim. Neyse, öpeyim amcacığım.
Demek kızıma talip olan delikanlı sensin ha.
Evet.
Dur hele.
Allah ne oluyor ya?
Şuna bir oyun edeyim de niyetini anlayayım. Acaba evlenmek mi niyeti yoksa eğlenmek mi?
Ya ne eğlenmesi amca, bildiğin evlenmek niyetim.
Dur hele oğul, dur hele. Niyetim seni sorguya çekmek değil. <laughs> Anladım acep. Gözlerimden anladı mı? O büyük karanlık sırrımı.
Burcu, baban karanlık sır falan diyor. Ne o ya?
Bu eve ne sırlar sığar, ne karanlıklar. Oy hele! O uzaktan gelen de ne?
Hiçbir şey yok.
Huma kuşu mu? Belki konar damımıza.
Yani kısaca bilmiyorum diyebilirdin. Bu kadar ne uzattın Burcu ya? Emmi, hadi gidelim evinizi bir göster bana. Düş, düş önümüze düş.
De haydi oğul, gidelim eve.
De haydi. Hadi gidelim.
Gel benimle.
Oraya gidiyor ama adam. Burada bir saçmalık yok mu? He?
İşte bizim kerpiç köy evimiz. Bu da gıcırdayan kapısı.
Yani gıcırtı var ama kapı yok. Ulan sizin ayağınız falan mı ters? Ne oluyor arkadaş? Siz nasıl yaşıyorsunuz ya burada?
Hiç oğul, normal yaşarız. Anladı mı acaba o karanlık sırrımı, o büyük sırrımı gözlerimden?
Emmi, sen o tarafa bakıp konuşunca da ben seni duyabiliyorum ha.
Sırrın mı var senin? Ne oluyor?
Yamanmışsın delikanlı. Yamanmışsın, hemen de anladın.
Sen dedin aslında.
Evet, benim büyük bir sırrım var oğul.
Baba, baba, ne sırrın ola ki babam? O kara kaşların altındaki gözler ne gizler?
Tamam adam.
O ekin gürü bıyıklarının altında ne gizlersin babam?
Adam.
Söyle babam, söyle ki derdin derdimiz olsun babam.
Tamam. Adam.
Söyle, söyle ki senin derdine çare olabilelim babam.
Adam.
Babam derdini söyle.
Ya kızım bir sus, adam anlatacak Allah aşkına Burcu. Bir müsaade et ya adama. Aa! He babam! Anlat hele derdin ne? Beni de kendine benzettin ya.
Burcu kızım, aslında ben senin baban değil.
Ya!
Allah'ım! Kara haber tez yayılır. Başımda kavak yelleri.
Lan ne oluyor oğlum?
Ellerim keskin. Bu haberden sonra belki de oğlum olursa adı olacak Seçkin. <laughs>
Sırf kafiye için söylenmiş sözleri bunlar. Hiçbir anlamı yok ya. Emmi, kaderime yapışan o meşhur soruyu sormak zorundayım. Ha bu kızın babası kim?
Dinle oğul.
Dinliyorum zaten.
Anladayım da dinle. Bu eller bu topraklarda çile çekmeden evvel şileplerde halat çekerdi.
Ha iyi.
Uzun, uzun yıllar evveldi.
Aa! Lan! Hırsız var emmi, çeşmeyi götürüyorlar lan! Oğlum! Tabelayı bırakın lan! Bırakın lan tabelayı! Emmi nereye bakıyorsun? Köyü götürdüler ya. Ne bu? Çarşaf. Bildiğin çarşaf bu. Niye altına giriyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne? Gemi. Ne bu geminin adı?
Umut. Umut'tu şilebimin adı. Ve ben de o gemide genç bir tayfaydım.
Hoş mu?
Umudu hayatının kadınını bulup sarılmak olan.
Zaten o kadar erkeğin çalıştığı bir yerde neye sarılacaksın dayı?
Bu ne? Sakın bana gençliğim deme bu. Bu senin gençliğinse yemin ediyorum tipini çok iyi toplamışsın ha.
Umut. Umut'tu Şilebimin adı, Umut. Ve o gün zalim kaptan Bahadır'ın Burcu'yu getirdiği gün her şey değişti.
Burcu'ya mi? Aa, Burcu, üstünü mü değiştin güzelim?
Mürettebat! Çabuk kıçınızı kaldırıp buraya gelin ve nişanlım Burcu'ya ile tanışın. Evet, gemiye kadın almak uğursuzluk derler. Yalnız bu kadar sapla 6 ay boyunca yolculuk etmekten daha kötü ne olabilir dedim ve aldım. Ama sevgili nişanlımın canı çok sıkılıyor. O yüzden onunla sohbet edin. Ben dümene geçiyorum. Ve dalgalar hırçın!
Dalga dediği çarşaf, hırçın dediği de ha bu, ha bak bu. Ha bu.
Umut! Umut'tu Şilebimin adı.
Ya onu anladık, anladık.
Ben de umutluydum Burcu'ya. Ama yaşlı bilge gemici önümü kesmişti.
Dur! Dur hele delikanlı! Gitme! Sakın konuşma! Kaptan seni köpek balıklarına yem eder!
<laughs> Yaşlı denizci No 2. Marmara Denizi'ndeyiz. Burada köpek balığı yok.
Ha! Ha! O zaman
Adam astım krizi geçiriyor ya.
yürüye dur delikanlı. Kaptan beni köpek balıklarına atar diye yıllardır işi bırakmadım. 20 yıldır bu gemideyim, hiç inmedim. Ama bana bilge dediklerine de bakma. Sadece yaşlıyım. Kamaramda Atiye falan dinliyorum.
Lan tamam çık ya. Ne uzattın rolünü arkadaş, çık ya. Dikkatli çık aman. Bugün de herkes böyle ya.
Selam. Bahadır Kaptan ne kadar şanslı. Yedi denizi geçsem senin gibi bir hazine bulamam.
Ne güzel sözler söylediniz. Siz daha yakışıklısınız zaten. Kaçırın beni.
İlk görüşte aşık olmuştuk.
E bunun da aşık olası varmış yani. İlk övgüden de düşülmez ya.
Evet. Burcu'ya ile ben o aşkın içine düşmüştük. Umut! Umut'tu Şilep'in adı.
Ulan anladık onu, yazıyor her yerde.
Kulağımda bir şarkı. Burcu'ya ile dans etmeye başlamıştı.
Hangi şarkı? Nereye gidiyor ya? Hava karardı. Buluta mı girdik? Ne oluyor?
Ay ışığı
Ne saçma bir şey yaşıyorum şu an ya.
şahidim olsun.
Ya şu kıyafette opera oluyor mu?
Ah, gel benimle evlen. Artık üç çocuğumuz olsun.
Şşt lan! Şşt lan! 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 Rol diye yumuldun kıza. Manyak.
Gel desem gelir misin benimle?
Zalım bir kaptana kaptırmıştım gönlümü ama şimdi senin gönlüne ağlarımı saldım. Kaçır beni.
Ne kolay iş ya, ne kolay ya. Ne oldu? Denizin sonuna geldik. Takıldı ayağına, oh.
Ve bir filikaya binip uzaklaştık oradan. Ondan sonra da bir daha deniz yüzü görmedim. Oo!
Kayaların arkasında saklanan keçiler. Ona dadanan vahşi kurt. Söyle bana, benim babam kimdir?
Onlar ne bilsin ya? Onlar ne bilebilir Burcu? Hayvanlarla da konuşmaya başladı. Yemin ediyorum bundan hayır gelmez artık ha.
Senin baban benim Burcu.
Aha. Genelde böyle nameli değildir çünkü. Sen kimsin?
Zalım Kaptan Bahadır.
Yıllar sonra seni buldum Hayati.
Yani yıllar yıllar bekledin. Tam ben bu kızla evlenecekken mi çıktın ortaya?
Babam, doğru mudur tüm bunlar? Ne söyler bu adamın ağzı?
Öyle. Zalım Kaptan Bahadır doğru söylemekte. Anlatayım da dinle.
Bitmiyor muhabbeti ya.
Umut'tu. Şilebimin adı Umut.
Ya tamam tamam girmeyin girmeyin. Çık çık.
Yorma insanları artık ya. Anladık tamam. Dümdüz anlat işte şunu. Ayrıca Burcu, sen de demin ananın gençliğini oynuyordun. Belli ki hikayeye vakıfsın. Ne uzatıyorsunuz? Tekrara düşmeyin ya. Sen misin şimdi baba?
Evet.
Ver elini öpeyim.
Zort! <laughs> Sen değil elimi öpmek, ancak benim güvertemi öpersin köpek!
Aa! Ulan bu adamın karakteri <laughs> gibi çıktı ya. Keşke sen olsaydın baba. Delisin melisin ama ayak bağı olmazdın.
Olacağım. Olacağım oğul. Zalım Bahadır. Geleneklerimize göre bu işi çözmenin tek bir yolu var, o da düello.
Ya anasının gözü artık arkadaş ya. Bu köy Teksas'a mı bağlı arkadaşlar? Düello falan ne oluyor? Gerçi düello olursa bu karakterlerinin de ölme şansı var. %50, %50. Şansımı kullanıyorum. Hadi tamam buyurun düelloya. Hayırdır inşallah. E hadi buyurun. Amca yarısında dön sık.
Sen ne dersin oğul?
Sık diyor. Neydi anlamadım.
Düelloda hile yapanın tetiği tutulur derler.
Bak.
Birden 10'a kadar saymaktayız. Sonra da dönüp ateş edeceğiz.
Sen yine yarısında sık.
1, 2.
Ya. Al. Tutuldu mu tetiğin şimdi? Öleceksin işte.
Korsana sırt dönülmez Hayati. Anladın mı? <laughs>
Zalim, zalim Kaptan Bahadır vurdu beni sırtımda. Hoşça kal güzel kızım. Sen de hoşça kal. Folyo takım elbiseli adam.
Hadi görüşürüz.
Ve bu size ders olsun. Asla güven olmaz namerde.
Bir yerde bitmeliydi, kusura bakma artık. Şimdi baba sensin değil mi?
Baba, benim.
He baba. Aferin. Ver elini.
Zor.
Zor mu? Ulan.
Benim!
Yaşlı denizci No 2. Sen ne alaka ya?
Burcu, senin baban benim.
Ne? Ne der bunlar? Göklerde uçan kartallar bunlar ne der? Dağda saklanan küçük tavşan. Mağarasında uyuyan ayı. Söyle, söyle bana. Koşturan küçük keçiler.
Yok sarhoş kobra. Artık yani Burcu. Rahat bırak ya şu hayvanları. Amca nasıl oldu bu iş? Anlat hele.
Burcu'ya, onun annesi aslında benim sevgilimdi. Bir süre takıldık.
Takıldın.
Ama benim yaşlı olduğumu anlayınca beni terk etti.
Ananın da hiç kıstası yokmuş yani.
Bu zalim kaptan hem sevgilimi hem gemimi elimden aldı.
Ya bir nefesten de öyle konuş, anlamıyoruz seni.
Zamanım az, çabuk konuşmam gerekiyor.
Şimdi baba sen misin?
İntikamı almak için bugünü bekledim. Burcu'nun babası benim.
Heh, ver elini öpeyim. Adam kademeli ölüyor ya. Hani gelen giden yok? Ulan adam kurşunun sesiyle öldü ya. E nereden geldi bu ses?
Benden.
Ha?
Burcu, senin baban benim.
Sen kimsin ya dayı?
Efektör İsmail.
Burcu'yu da efektle mi yaptın?
Annesini efektle tavladım. Annenin efektlerini yapıyordum kızım. Bir rüzgar sesi, romantik bir müzik, bir kalp atışı derken etkiledim onu ve bir gece birbirimizin olduk.
Ah, ne güzel ya.
Peki bunca zamandır nerelerdeydin baba?
Buradaydım kızım. Şu çeşmenin arkasında, çalıların dibinde, tencerenin içindeydim. Gıcırdayan kapı sesinde ya da tıkalı lavabolarda güttüğün keçilerde be, be, elektro bağlamada
Dayı, dayı. Şey de yapsana ya. Hindi de yapsana. Çok iyi ya. Öküz de yap, öküz.
Öküz de yap, öküz.
Hayır, hayır, taklidini.
Sahne arkasından sahne önüne geçeceğim zaman geldi. Benim de bir rolüm var bu dünyada artık. Bey Baba.
Bey babam!
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Nereye düştük yine acaba? Alo ana. He yine olmadı evet. Yok.
Bilal, Bilal kuliste eğleniyoruz. Gelsene sen de. Gel gel kulise gel.
Ana işin rengi değişti, kapat sen. Kapat.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.